Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Yemek pişirmek dünyanın en keyifli uğraşlarından biridir. Sürekli yeni tatlar keşfederek, yeni teknikler ya da püf noktaları öğrenerek damak zevkinizi günden güne geliştirebilir, ufkunuzu açabilirsiniz. İşte ufkunuzu açacak o ipuçlarından bazıları. Börek yaparken içine pırasa, ıspanak gibi sebzeler koyacaksanız malzemelerinizi önceden hafifçe unlamanızda fayda var. Böylece böreğiniz çok sulu olmaz. Fırında tavuk pişirirken kafasını öne, ayaklarını arkaya getirin. Çünkü ayaklar daha zor pişer ve fırının arka tarafı daha sıcaktır. Yumurta haşlarken suya bir tutam karbonat eklerseniz yumurtalarınızı kolayca soyabilirsiniz. Omlet yemeyi çok seviyor ama tavanızı yıkamaya üşeniyorsanız tüm malzemeleri bir kilitli poşete koyup kaynar suya batırırsanız bulaşık çıkarmadan omlet yiyebilirsiniz. Soğanı doğramadan önce buzlukta ya da buzlu suda bekletirseniz gözlerinizi daha az yakacaktır. Çok acı biberleri doğramadan önce ellerinizi biraz zeytinyağı ile ovarsanız acının parmaklarınızda kalmasını önlemiş olursunuz. Daha yumuşak ve lezzetli makarnalar için pişirirken su yerine süt kullanabilirsiniz. Kek hamuruna birkaç damla limon suyu eklerseniz sitrik asit sayesinde kabartma tozu harekete geçer ve kekiniz daha iyi kabarır. Yemeğin fazla yağını almak için kağıt havluya sarılı birkaç buz küpünü yemeğin üzerinde gezdirin. Buzun soğuğu yağı havluya çekecektir. Pirinci fazla kavurduğunuz için pilavda yanık bir tat oluştuysa bir dilim beyaz ekmeği tencerenin en üstüne yerleştirerek bu durumu tersine çevirebilirsiniz. Kuru fasulye, nohut gibi bakliyatları pişirirken haşlama suyunun üzerinde biriken beyaz köpükleri sıyırıp atarsanız daha az şişkinlik yapacaktır.
Oklavanız ya da merdaneniz yoksa bir şişeyi soğuk suyla doldurup hamur açmak için kullanabilirsiniz. Makarnanızı haşladıktan sonra soslayacaksanız pişirme suyunun hepsini dökmeyin. Nişastalı bu suyu makarnalarınızla birlikte sosa karıştırdığınızda hem daha lezzetli hem de daha kıvamlı olur. Limonun ekşiliğini kabuğuna bakarak anlayabilirsiniz. İnce kabuklu limonlar kalın kabuklulara kıyasla daha ekşidir. Yemeğiniz fazla tuzlu olduysa birkaç dilim patatesi tencereye atın. Patatesteki nişasta sorununuzu kolayca çözecektir. Derin dondurucuya atacağınız balıkları öncesinde tuzlarsanız diriliklerini daha uzun süre koruyacaklardır. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkürler.